Galatasaray'dan Bertuğ Yıldırım hamlesi. Süper Lig ekiplerinden Hatayspor'da gösterdiği başarılı performansın ardından Fransız temsilcisi Rennes transfer olan Bertuğ Yıldırım Galatasaray'ın radarına girdi. Fransız ekibinin Bertuğ kiralamak istediği belirtilirken Aslan'ın satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde bir girişim yapabileceği belirtildi. Rennes genç forveti Atakan Hatayspor'dan 5.4 milyon euro karşılığında transfer etmişti. Carlos Vinicius'un yerine Mauro Icardi'yi yedekleyecek yeni bir santrfor arayan Galatasaray bu mevkiye genç ve potansiyelli bir isim transfer etmek istiyor. Peki siz Bertuğ'un Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Bertuğ Yıldırım Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Galatasaray Atakan Karazor'la anlaştı. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı gurbetçi Yıldız'ın kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray yönetimi Torreira'nın partnerini buldu. Okan Buruk'un Almanya'da Stuttgart forması giyen Atakan Karazor'u istediği belirtilirken Galatasaray'ın Ar-Ge sorumlusu Fatih Demireli'nin de oyuncuyla görüşmelere başladığı bildirildi. 27 yaşındaki ön libero için 10 milyon euro bonservis bedeli belirleyen Stuttgart'la pazarlıkların devam ettiği bildirildi. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan Stuttgart'ta 35 maçta forma giyen Atakan Karazor 3 de asist yaptı. 41 yaşındaki teknik adam Sebastian Hoeneß'in sportif direktör Fabian Wohlgemuth'a "Atakan'ın yerini dolduracaksak bu transfere onay verebilirim" dediği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan Marcao bombası. Sevilla forması giyen Marcao, Galatasaray'a transfer olmak için İspanyol ekibinden kolaylık istedi. Sevilla'nın Galatasaray'dan kadrosunu kattığı Marcao'nun geleceği konusundaki belirsizlik devam ediyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Sevilla'da şu ana kadar beklentilerin altında kalan Marcao'nun ayrılık ihtimalinde birçok takımın Brezilyalı oyuncuyla ilgilendiği ve bu takımlardan birinin de Galatasaray olduğu belirtilmişti. 27 yaşındaki savunma oyuncusunun da eski takımı Galatasaray için Sevilla'dan kolaylık istediği öğrenildi. Marcao 2022 yazında Galatasaray'dan Sevilla'ya bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Sevilla'da aradığını bulamayan Brezilyalı savunma oyuncusu yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye can atıyor. Abdülkerim Bardakçı'ya Almanya ve İtalya'dan 10 milyon euro üzeri teklifler alan sarı kırmızılılar milli stoperi takımını tutamazsa Marcao'ya yönelecek.
Galatasaray'dan Casemiro bombası. Galatasaray'da bu sezon Lucas Torreira'nın yanında pek çok isim deneyen, Uruguaylı'nın yokluğunda da büyük problem yaşayan teknik direktör Okan Buruk, yaz transfer döneminde önceliğin orta sahaya verilmesini istedi. Sarı Kırmızılılar orta sahaya seviye atlatacak bir transfer yapmak istiyor. Avrupa medyasından gelen haberler doğrultusunda Cimbom'da Casemiro ön plana çıktı. Manchester United'da mutsuz olduğunu ve daha yarışmacı bir takımda forma giymek istediğini ifade eden Casemiro kulübünden ayrılmak istiyor. Real Madrid'de kazanmadığı kupa bırakmayan Brezilyalı yıldız orta saha geçtiğimiz dönemdeki bir açıklamasında "Kupalar için mücadele edemiyor olmamız sinirlerimi bozuyor. Liderle aramızdaki fark büyük. Bu yüzden uyuyamıyorum. Gerçek bu. Şampiyonluğu değil, sadece önümüzdeki maçları düşünüyoruz" diyerek United'la bağlarını zayıflatmıştı. 2026'ya kadar kontratı devam eden Sambacı yeni macerayı hedefliyor. Devler Ligi'nde Galatasaray'a karşı mücadele eden Casemiro bu kez sarı kırmızılı renkler için ter dökebilir. Galatasaray'da orta saha transferi öncelikli hedef haline geldi. Transfer çalışmalarını detaylı analizler ışığında sürdüren ve bu kez karavana atmaya hiç niyeti olmayan Cimbom, rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Manchester United'da görev yapan Scott McTominay Galatasaray'a önerildi. Takımıyla 2025 yılına kadar kontratı bulunan İskoç futbolcu United'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. 28 yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Kırmızı Şeytanların altyapısında yetişen ve güncel piyasa değeri 32 milyon euro olan Scott McTominay için Sarı Kırmızılılar 15 milyon euroyu gözden çıkarttı. Oyuncunun United'la kontratının son senesine girmesi nedeniyle İngiliz devi bu teklife yeşil ışık yaktı. Peki siz McTominay hamlesine nasıl bakıyorsunuz? Galatasaray Scott McTominay'i alsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Pascal Gross hamlesi. Fransız futbolcu Tanguy Ndombele ile yollarını ayıran Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına merkez orta saha pozisyonu içinde transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılar orta saha için gözünü 33 yaşındaki Alman orta saha Pascal Gross'a çevirdi. Kulübüyle olan sözleşmesi 2025'e kadar devam eden yetenekli orta saha için Galatasaray temaslara başladı. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olan merkez orta saha oyuncusu aynı zamanda ön libero'da da forma giyebiliyor. 2017 yazında Alman ekibi Ingolstadt'tan 3 milyon euroya Brighton'a imza atan Pascal, geçen sezon 47 maçta 5 gol 13 asistlik performans ortaya koymuştu.
Fulham Zaha için devrede. 2023 yaz transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Wilfried Zaha, Fenerbahçe'nin uzun süreli ilgisine rağmen Galatasaray devreye girer girmez sarı kırmızılılara imza atmıştı ve transfer yarışında mutlu sona ulaşan taraf Galatasaray olmuştu. Galatasaray formasıyla 39 karşılaşmada görev yapan tecrübeli oyuncu 10 gol atıp 5 asist yapsa da performansıyla büyük eleştiri topladı. Fil dişili yıldız özellikle yaşadığı sakatlık problemleriyle beklentileri karşılayamadı. Galatasaray'daki performansıyla eleştirilen Zaha için İngiltere'den flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. İngiliz basınında Fulham'ın deneyimli oyuncuyla ilgilendiği öne sürüldü. Haberde Premier Lig ekibinin Wilfried Zaha için kısa süre içinde Galatasaray'ın kapısını çalacağı ifade edildi. Zaha için 5 milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Fulham, yıldız oyuncuya da Galatasaray'da aldığı paranın aynısını teklif edecek. Kariyerinde daha önce Crystal Palace, Cardiff City ve Manchester United formalarını giyen başarılı oyuncu, ilk kez İngiltere dışına çıkarak Galatasaray'a imza atmıştı. Kerem Aktürkoğlu için Ajax devreye girdi. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'da kadro planlamasının anahtarlarından biri de oyuncu satışı. Oyuncularına gelen teklifleri değerlendirmeye alan Sarı Kırmızılılar önemli satışlar yaparak büyük bir transfer bütçesi oluşturacak. İngiliz basını Galatasaray'ın milli futbolcusu Kerem Aktürkoğlu için yapılan teklifi paylaştı. Habere göre Hollanda devi Ajax Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'a 12 milyon euro önerdi. Ajax'ın Kerem transferi için ısrarcı olduğu ve teklifi 14 milyon euro seviyesine kadar yükseltebileceği de gelen haberler arasında. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'la 2026 yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. 26 yaşındaki kanat oyuncusuyla İspanyol ve Alman takımları da yakından ilgileniyor.